Evet, Özcan Aykın denemeleri deneme dokuz soru sekiz. Gerçekten kaliteli bir soru seçtim. Hadi soruya başlayalım. Buz parçasının ivmesi K L arasında azalmıştır. Evet. İvme soruyor. İvmeyi soruyorsan F net eşittir M A'ya gideceğim. Peki F net ne demek abi? İşte şurası. Burası F net. Peki. Hatta yazalım gel. F net burası. Nasıl bulacağız? Hemen ayıralım abicim. Şöyle bir neyimiz var bizim? M G'miz var. Uzat. Şurası doksan derece. Şurası beta olsun. Şurası alfa olsun. Tamam. Şöyle şunu uzatalım. Orası alfa ise şurası da alfa oldu. doksan tamamladım çünkü orayı. Tamam. Burası ne oldu? M G kosinüs alfa. Burası ne oldu? M G sinüs alfa. O zaman F net yazıyorum. M G sinüs alfa ne eşitmiş? F eşittir M A'ya eşitmiş. Peki. M'ler birbirini götürdü. İvme neye bağlıymış kardeşim? G çarpı sinüs alfaya bağlıymış ivme dediğimiz ifade. Ne diyor? Buz parçasının ivmesi azalmıştır. Buz parçasının kütlesi azalıyor diye ivmesi azalabilir mi? Hayır, çünkü ivme ifadesinde kütle değeri yok. O zaman A şıkkı yanlış. Gelelim B şıkkına. Bak şimdi. Buz parçası erimeseydi L noktası hızının büyüklüğü daha büyük olurdu. Hacım atışlar konusuyla birleştirilmiş bir soru aslında bu. Ben öyle çözüyorum ben genelde bunları. Şu aradaki mesafe ne? D mesafesi değil mi? O D mesafesine veya da H mesafesi de atışlarda ne yapıyorduk? bir bölü iki A T kare diyorduk değil mi? Şimdi erimeseydi diyor. Kardeşim buradaki bir bölü iki sabit sayı. İvme kütleye bağlı mıydı? Değildi. O zaman ivme de değişmez. D mesafesi sadece T süresine bağlı. Yani ben bu D mesafesini T kadar sürede alıyorum. O zaman erise de erimese de ne oluyormuş kardeşim hızının büyüklüğü? Değişmezmiş. Kütleye bağlı değil çünkü. Değişmez. Güzel. Gelelim C şıkkına. K noktasındaki yere göre potansiyel enerjisi L noktası kinetik enerjisine eşittir. Şimdi ardından D şıkkını okuyorum. Buz parçası mekanik enerjisi korunmuştur. Kardeşim bak bu iki şık birbiriyle bağlantılı. Neden? Çünkü mekanik enerjinin korunması için şunu yazmam lazım. M G H bir bölü iki M V kare. Buradaki kütle değerleri birbirine eşitse gerçekten mekanik enerji korunmuştur derim. Ama ben biliyorum ki buz parçası özelinde konuşuyorum. Dikkat et. M değil M bölü iki buradaki değer. Yani aslında bir bölü iki M bölü iki V kare yazmam lazım. E bu M G H'e eşit değil. Çünkü M G H eşit olan buydu. Eşit değil diyorum. Değil mi? Çok güzel. Eşit olmadığı için, yani şu yukarıdaki ifadeyi yazamadığım için, bak bu kare içi, dikdörtgen içinde aldığım ifadeyi yazamadığım için mekanik enerji korunur diyemem. Kardeşim şimdi sen bana soru soracaksın. Sürtünmesiz diyor. Nasıl mekanik enerji korunmaz diyorsun? Eğer sistem bazında sorsaydı, buz parçası demeseydi D şıkkında, o zaman evet haklısın mekanik enerji korunur derdim ama buz parçası için kütlesi düşer. Kütlesi düştüğü için de bu eşitliği yazamam. Eşitliği yazamadığımdan mütevellit D şıkkı sağlanmaz. Şimdi C şıkkı üzerinden gidelim. K noktasının yere göre potansiyel enerjisi L noktası kinetik enerjisine eşittir. Eğer ki dediğim gibi tekrar söylüyorum, şu yukarıdaki ifadeyi yazabilseydim, bak yazabilseydim eğer Gerçekten bu ifade doğrudur verdim. Çünkü bu M G H bir bölü iki M V kare gerçekten bak birbirine eşit olduğunu söylüyorsun. Ama yazamıyorum. Yazamadığımı söyledim. Ben bunu yazabiliyorum. Eşit değildir o da. Tamam. O yüzden C şıkkı da doğru değil. Gelelim E şıkkına. Sistem yer çekimi ivmesinin daha büyük olduğu bir ortama götürülürse L noktası kinetik enerji sorulmuş. Kinetik enerji bir bölü iki bir bölü iki M bölü iki V kare. Değil mi? Doğru. Şimdi kardeşim kinetik enerjinin daha büyük olmasını istiyorum. Daha büyük olmasını istiyorsam buradaki bak V değerini arttırabilirim. Buradaki, buradaki V değerini tavana çıkartabilirim. Peki V değerini kim etki ediyor? Hadi onu bulalım. Şuraya ilgilenmek istiyorum. Biliyorum bunu yazamıyorum ama V değerini bu yöntemle ancak ayrıştırabilirim. Hadi ayrıştıralım o zaman. Ne yapıyoruz? Yeşil kalemimize geçiyoruz. Evet, şu M'ler birbirine götürdüler. Buradaki bir bölü iki buraya çarpı olarak geçti. iki G H kare kökte. Evet, yeşil kalem çok kötüymüş. Ne eşitmiş? V eşitmiş. iki G H kare kökte iki G H V eşitmiş. Ne diyor? Yer çekimi daha büyük olduğu bir ortama götürülürse. E, G'yi arttır. Bak V de arttı. V artarsa ne oluyordu? Kinetik enerji artıyordu. O zaman doğru cevap E şıkkıdır. Gerçekten kaliteli bir soru. Özcan Aykın'ı tebrik ediyoruz buradan.